Bugün yanımda Berk Keklik var. Siz onu Überkilos olarak tanıyorsunuz. Hazır mısın?
Hazır.
Haydi bakalım başlıyoruz. Stand up, stand up, stand up. İşte bu. Bu tarz türünde sakatlanmalara neden oluyor. Ama tabii ki. Kolay gelsin. Evet. İki.
Arkadaşlar spor yapın. <laughs> Bu kadar.
Evet. Spor yapın. Çok güzel. <laughs>
on numara aktivite arkadaşlar. Spor yapın.
Tekrardan herkese merhaba. Yine bir antrenman videosuyla karşınızdayız. Bugün yanımda Berk Keklik var. Siz onu Überkilos olarak tanıyorsunuz. Berk Keklik'le yeni bir antrenman sürecine, yeni bir antrenman dönemine başladık. Amacımız Berk'i tamamen tanınmayacak bir hale getirmek. Tabii ki iyi anlamda, olumlu anlamda, pozitif anlamda vücudunu gerçekten tanıyamayacağınız hale getirmek. Bunun sürecini tam olarak kestiremiyoruz. Bu Berk'in yeteneğine, isteki, isteklerine ve azmine kalmış bir durum. Ama gördüğünüz gibi yapmış olduğu hareketlerle Berk'in ne kadar azimli ve istekli olduğu anlaşılıyor. Evet, Berk. Şimdi Berk'i kısaca biraz tanıyacağız. Çoğunuz tanıyorsunuz ama şöyle ee, fiziksel özelliklerinden filan bahsedelim. Boyun kaç?
bir seksen üç.
bir seksen üç. Oo, aynı boydayız Berk'le. Yaşın kaç?
yirmi.
Oo, aynı yaştayız Berk'le. Çok güzel. <laughs> Yok, tabii ki aramızda yaklaşık yirmiye yakın bir yaş farkı var. Ama yirmi yaşında olduğu için çok avantajlı. Ee, kilosu da uygun. Herhangi bir kilo fazlalığı yok. Ama Berk'in en büyük amacı şöyle e, herkesin bakınca diye tepki verebileceği bir vücuda sahip olmak istiyor, değil mi?
Aynen öyle.
Evet, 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 evet. Olabildiğince en doğal ölçülerde, doğal şartlarda belki geliştirebildiği kadar geliştireceğiz. Bakalım ne kadar gelişecek. Herhangi böyle koyduğumuz bir çıta, bir kilo hedefi, bir ölçü hedefi yok. Ama yapabileceğimiz en kısa sürede en iyi vücudu ve en fazla hayret uyandırıcı, şaşkınlık verici vücudu oluşturmaya çalışacağız belki de bu süreçte. Şimdi Berk ısınıyor koşu bandında benimle beraber üçüncü antrenmanı ama aslında ilk gerçek antrenman olacak. Çünkü ilk iki antrenmanımız böyle çok ısınma modundaydı. Bugün Berk'le aslında bir tanışma antrenmanı yapacağız. Ee, gerçekten antrenmanın nasıl yapıldığını, e, ilk temel antrenmanın ne olduğunu sizlere göstereceğim. Bu sizler için de bir fikir oluşturabilir. Çünkü şöyle gibi düşünün, gerçekten böyle bir sürece başlayacak bir insanın nasıl bir prosedürden, bir antrenman metodundan geçmesi gerektiğini en azından benim doğru bildiğim e, ya da benim tecrübelerime dayalı bir antrenman metodu nasıl olur onu da görmüş, izlemiş olacaksın. Hazır mısın?
Hazır.
Haydi bakalım başlıyoruz.
Yapabildiğin son noktaya kadar gidiyorsun. Son tekrar. Hiç düşünme. Say seri.
Seri.
Hemen yap. Bugün ne yedim?
Hemen.
İşte bu. Ben sana orada tüyo vereceğim. Şunun yerine şunu yapabilirsin. Ya da dün akşamki gibi.
Anladım.
Bana de ki hocam şu anda seçenekler bunlar. Hangisini yiyeyim? Ben sana... Dört. Çok güzel. Beş. Mücadele.
Aferin.
Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Ver.
Mi? Harbi mi ya? Cidden mi?
İlk geldiğinde
Gelişiyorum hocam.
işte yedi buçuktu, daha sonra ona çıkardım.
Yanlış yaptığım hareket var mı peki?
Yanlış yaptığın hareket olmaz.
O hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim muhabbeti dönmeyecek mi yani?
Yani onu diyebilecek kişi benim. Ben demiyorum.
İşte siz diyeceksiniz bana.
<laughs>
O yüzden sordum yanlış yaptığım hareket var mı diye.
Evet, bir sürü yanlış yaptığın hareket var. Ben de hepsine göz yumuyorum. Yanlış.
<laughs> Şöyle bir şey var.
<laughs> Yanlış yapmana müsaade ediyorum. Yok yok. Yanlış yaptığın hareket olsa zaten yaptırmayız. Göster bir kaslarını.
Sağa gösteriyor.
Sağ gösterip solla şey.
Göster.
Of. İşte bu. Altyapısı da var ama şimdi.
Babam, babam pehlivan.
Öyle mi?
Evet, milli, milli güreşçi.
Kırkpınar mı? Öyle mi?
Greco-Romen. Ama Kırkpınar da var.
Greco-Romen mi? İsmi ne?
Aytaç Keklik.
Aytaç Keklik.
Avrupa birincisi.
Öyle mi? Araştıralım. Severiz güreşi spor olarak.
Yaptım ben de hocam bu işi.
Öyle mi? Sen de mi Greco-Romenciydin?
Aynen. Babam sayesinde de çok bir devam etmedi. Ben tiyatroya yöneldim. Babam şey derlerdi işte, o yüz karası oldu falan böyle.
Allah Allah.
Şey yapıyor.
Niye?
Makyaj falan muhabbetleri var. Bir de Sivas'tayız ya yani.
Ha. Güreşi bıraktın, sen tiyatrocu oldun.
Aynen.
Ama yine
Ciddi bir kariyer değişimi.
gel bakayım.
Sağ, sağlanmam hocam. Evet, size abi bir şey diyeceğim.
Sağlam ha.
Bir, bir dakika.
Problemlerden dolayı şu omuz kapsülünde sakatlanmaların neden oluyor. Ama tabii ki bu çok ağır kilolarda ve biraz daha böyle yanlış tekniklerde. Sen şu anda Evet evet senin çalıştığın kilolarda merak etme.
Emin ellerdeyim.
Çok büyük bir sakatlanma riski yaşamazsın. Biz zaten kısa bir süre bu hareketi.
Bir tane daha.
Hadi bir daha.
Kolumu sıkıştıramıyorum.
Bundan sonra o daha beter olur.
Evet, o, o harbiden ondan sonra daha kötü.
Evet. Evet. on üç, devam. on dört. Çek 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 çek.
Kolay gelsin. İlk hareketimiz sırt içindi. Şimdi omuzları çalıştıracağız. En sonunda kolları çalıştırıp bitiriyoruz. Hiç düşünme. Tamam mı? Sadece kilonun kalktığına odaklan. Kaldırmaya sürekli tek fokusun olsun. Kaldırmak. Sürekli kaldırmak. Sürekli kaldırmak. Aynen böyle. Aynen böyle. Haydi. Haydi. Aferin. Sonuna kadar dümdüz açtı. Ha. Bu bar o bacağına değecek. Evet. İki. Bir tane daha. Dümdüz. Aferin. Güzel, bravo. Bu sonuna kadar açış çok önemli, tamam mı? Ondan odaklan. Yani bu dümdüz olacak. Sonuna kadar açıyoruz. Güzel. Bir. İki. Aç sonuna kadar. Ha, dört. Aferin. İşte bunu yap. Kaç tekrar çıkardığın önemli değil. Ben senden bir tekrar sayısı beklemiyorum. Güzel. Ben yardım et. Dört. Dirsek olabildiğince kapalı. Haydi. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Bravo. Dokuz. Bir tane daha. Bir tane daha. Berk'le antrenmanımız bitti. Berk'in üçüncü aslında şiddet olarak ilk antrenmanı diyebiliriz. İlk antrenmanı başarıyla atlattı. Üçüncü gün peş peşe üçüncü günü geldi. Ee, beklemiyordum. Gerçekten üçüncü günü de ağrılarına rağmen, şiddetli ağrılarına rağmen geldi. Bu bunun ne kadar, belki ne kadar istekli ve azimli olabileceğini gösteriyor. Zaten bu işareti almasaydım belki de çalışmazdım. Ee, şu anda nabzın herhalde bir yüz altmış var, değil mi? İyi.
Konuşamıyorum.
Güzel. Sivas'ın plakası?
Ne? <laughs>
Sivas. <laughs> Sivas nere? <laughs> Ha, iyi, hadi bakalım. Şimdi senle Berk şimdi çok güzel bir böyle bir e, dönüşüm programına başlıyoruz.
Hı hı.
Kendine güveniyorsan, başlıyorsan bu antrenmandan sonra bu senin ilk e, vermiş olduğun sözün oluyor aslında video. Bu videodan sonra devamı da olacak.
Aynen.
Senin gün be gün, hatta ay be ay e, gelişimini kaydedeceğiz, değiştireceğiz. Bunu da video olarak tescilleyeceğiz. Tarihinde böyle hem bir anın olur hem de sana yakışacak, senin kalitene, senin azmine yakışacak güzel bir başarı.
Aynen. Eyvallah hocam, teşekkür ederim.
Ben sana sonuna kadar güveniyorum.
Ben de size.
Ee, teşekkür ediyorum. <laughs> Berk de bana güvendi, ben de Berk'e güvendim. Evet, güzel bir çalış...
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
<laughs> Güzel, güzel bir çalışmamız olacak hep beraber.
Hadi amani.
Sizler de eminim keyifle izleyeceksiniz. Demek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar, spor yapın. <laughs> Bu kadar.
Evet, spor yapın. Çok güzel. <laughs>
On numara aktivite arkadaşlar. Spor yapın.
Gördüğünüz gibi mesajını da verdi.
Düzgün cümle kuramıyorum artık. Ne yaptıysanız hocam ama çok iyi hissediyorum.
Çok iyi hissediyor musun?
Vallahi çok iyi hissediyorum.
Göster bakayım kaslarını.
Onu yapamam şu an, biliyor musun?
Tamam, şu an kaslarını göster. Rick ve Morty göster.
Ve Morty'yi göstereyim.
Evet, Rick ve Morty, Berk'i, kahramanları.
Benim kahramanlarımı göster. Tanıyor musun bunu?
Saymakla bitmez. Tabii ki de Incredible Hulk.
Bu.
A Punisher.
Vay güzel. Şu kimin eli?
Wolverine.
Bu oyunun adı?
Şu Black Widow mu? Yoksa Spider-Man mi?
Black Widow değil, Spider-Man.
Street Fighter. Anamı ağlattınız Street Fighter'da.
İyi, güzel, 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 güzel. <laughs> Görüşmek üzere, takip edin.